Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, savaş resmen başlıyor. Gerilim had safhaya çıktı, bakanlık duyurdu. Ülke onlarca savaş jetini bölgeye soktu. Tayvan'da Amerikan Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin ziyareti sonrası yükselen tansiyon bir türlü düşmüyor. Tayvan Savunma Bakanlığı gün içinde Çin'e ait yirmi üç savaş uçağı ve sekiz savaş gemisinin ada çevresinde görüldüğünü bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada Çin'e ait yirmi üç savaş uçağı ve sekiz geminin ada çevresinde görüldüğü, uçaklardan onunun Tayvan Boğazı'nda tarafların etki alanlarını sınırladığı kabul edilen hava ve deniz hattının doğusuna ve Tayvan'ın hava savunma tanımlama bölgesi ilan ettiği yerin güneybatı bölümüne uçtuğu belirtildi. Açıklamada Çin'e ait hava ve deniz araçlarının elektronik takip araçları, devriye uçakları, gemiler ve yer füze sistemleri izlendiği aktarıldı. Öte yandan Tayvan'a bağlı Kinmen adasında Çin anakarasından kontrol edilen sivil bir drone'un adadaki askeri bölge üzerinde uçtuğu bildirildi. Kinmen Savunma Komutanlığı'ndan yapılan açıklamada drone'un fişeklerle uyarılar uzaklaştıra, uzaklaştırıldığı kaydedildi. Çin anakarasının on kilometre açığındaki adada Tayvanlı askerlerin nöbet tuttuğu mevziye yaklaşan drone'un görüntüleri Çin'de sosyal medyada yayılmıştı. Tayvan Askeri Birliği'nin açıklamasında drone'a karşı standart prosedürün uygulandığı, ateş ederek düşürme gibi gerilimi tırmandıracak daha agresif tedbirlerden kaçınıldığı vurgulandı. Dün de yine aynı bölgedeki Tayvan nöbet kulübesi üzerinde uçan Çin drone'una askerlerin taş attığı görüntüler internette yayılmıştı. Bu arada Amerikan donanmasının Pasifik'teki yedinci filosuna bağlı görev yapan U S S Antietam ve U S S gemileri bugün Tayvan Boğazı'ndan geçmişti.